Herkese merhabalar. Bu derste Amper yasası, e, toroid ve bobinin ya da akım makarasının ya da selenoidin manyetik alanı ile ilgili e, konu üzerinde duracağız. Evet, Amper kanununa geçmeden önce kısaca Amper, André Marie Ampere ile ilgili birkaç bilgi verelim. E, Amper Fransız fizikçi olup bin yedi yüz sonu ile bin sekiz yüzün başlarında da yaşamıştır ve elektriksel akım ve manyetik alan arasındaki ilişki üzerine çalıştığı, çalış, birçok çalışması vardır. Bu yüzden zaten akımın birimi onun ismine verilmiştir. Burada Amper yasası aslında şunu söyler. Basitçe anlatmak gerekirse matematiğe girmeden, işte siz bir düz tel düşününüz. Düz telden akım geçmiyorsa burada mıknatıs bizim pusulalar var. Pusulalar aynı yönü gösterir. Yani manyetik alan dıştaki manyetik alan, yani yerin manyetik alanıdır. Ama bir akım geçirdiğinizde pusulalar belli bir dizilişe sahip olurlar. Böyle bir manyetik alan donanımı şeklinde bir, her zaman alınan yola dik olacak şekilde bir e, yönelime sahip olurlar. Yani burada diyebiliriz ki akım yoksa burada bir manyetik alan, akımın oluşturduğu bir manyetik alan yok. Eğer bir telde bir akım geçiyorsa orada bir manyetik dolanım söz konusudur. Dolayısıyla matematiksel ifadesi bu çizgi boyunca meydana gelen manyetik alanca manyetik alanla alınan yolun integrali, kapalı alan integrali her zaman mü sıfır i'ye eşittir ifadesi aslında Amper kanunudur. Yani bunun basitçe anlamı biraz önce söylediğim gibi mü sıfır bir, bir defa manyetik geçirgenlikle ilgili bir birimdi. Yani do-, dolayısıyla şu kapalı bölgedeki e, manyetik alan dolanımı kapalı bölge içindeki akıma bağlıdır. Bu neye benziyor? Elektriksel alanı düşünürseniz elektriksel alandaki Gauss yasasına benziyor. Yani biz bir yüzey seçiyorduk. O yüzey içinde bir akı, yüzey yüzeyde bir akı varsa, akı sıfır değilse e, o yüzeyde bir yük olduğunu ifade ediyordu. Bu da bir e, manyeti, bir kapalı e, bölge alıyoruz. O kapalı bölgede bir e, içerisinde akım varsa bu kapalı bölgede bir manyetik alanın e, dolanım olduğunu, manyetik alanın varlığını B çarpı D S, B çarpı D S çarpımının mü sıfır çarpı I'ye eşit olması mantığı o, onu gerektiriyor. Yani manyetik dolanım varsa, manyetik alan belli bir yönelime sahipse dolanım olarak orada bir akım geçiyordur. E, akım geçmiyorsa manyetik dolanım bu şekilde sıfırdır. Bu işte manyetik alandaki Gauss yasası olarak bilinir. Mesela burada bir örneğin üç tane kapalı bölge var. üç tane telimiz var. A hepsini yani dik, burada üç tane telden sayfa düzleminden bize doğru akım geçiyor. Kesitini görüyoruz. bir amper, beş amper ve iki amper olmak üzere biri ters, aynı yönde ve ters. Dolayısıyla A hepsini kapsıyor olduğu için beş amperle bir amper toplayacağız. ikiyi çıkaracağız. üç amper. Yani üç amper çarpı sıfır oranında bir dolanıma sahip burası. B'yi aldığımızda sadece şu ikisine sahip. Dolayısıyla iki amper ile bir amper zıt yönde geçtiği için çarpı yönünde bir amper çarpı mü şeklinde bir dolanıma sahip. D'yi alırsak işte beş amper ile iki amper birbirine zıt, beşten iki çıktı. Nokta yönünde bir dolanıma üç mü şeklinde bir dolanıma sahip. Şu ikisini alırsak beş ile biri toplasak altı nokta yönünde bir altı mü'lük bir dolanıma sahip. Kısacası e, manyetik alandaki Amper kanunu bunu ifade ediyor. Belli bir böyle dolanımda içerisinde manyetik alan varsa o dolanım içerisinde bir akımın varlığını, akım varsa manyetik alan varlığının bir göstergesi oluyor. Evet, toroidin manyetik alanına baktığımızda toroid e, yuvarlak simit şeklinde sarımlardan oluşan e, bir e, sarımlardan oluşan sisteme veya araca toroid deniyor. Toroid, işte bunu şey uyguladığımızda Amper yasasını toroide herhangi bir noktasında uyguladığımızda e, dikkat edin, burada bir manyetik dolanımın içinde bir manyetik alan var. Manyetik alan oluşuyor. Dolayısıyla bir e, n sarım sayısını olduğu için mü sıfır n çarpı i yazmamız gerekiyor. Buradan B toroidin merkezdeki manyetik alanın mü sıfır n i bölü iki pi r veya mü sıfırı kaldırıp da k cinsinden de yazabilirsiniz. Yani bu sonuç manyetik alanın bir bölü R ile değiştiğini, yani içeride her noktada aynı olmadığını gösteriyor. Ancak e, sadece e, merkezdeki noktada sabit düzgün, dışarıda ise bir toroidin dışında bir manyetik alanın olmadığını gösteren e, bir e, yani Gauss yasasına göre bunu bu şekilde ifade e, edebiliyoruz. Yani toroidin dışındaki dış kısımda manyetik alan sıfırdır. Sadece merkezdeki manyetik alan sabittir ama onun dışında her noktada manyetik alan e, farklılık göstermektir. R ile yarıçapı ters orantılı şekilde azalarak bu şekilde gitmektedir. Azalmakta, azalarak devam etmektedir diyelim. Evet, toroidin manyetik alanı da bu şekilde. Şimdi gelelim selenoidin ya da çoğu kitaplar bobin de diyebilir ya da akım makarası, farklı farklı isimlerle e, çevrilmiş. E, İngilizce ismi selenoid kullanılıyor. Selenoid şeklinde de kullanılıyor. Daha çok bobin ya da akım makarası olarak karşımıza çıkıyor. Selenoid yay şeklinde kurulmuş tel biz dediğimiz şey e, selenoid oluyor ve da akım makarası bobin oluyor. E, dolayısıyla buradan bir akım geçirdiğimizde e, tam orta noktasında selenoidin manyetik alanın mıknatıs gibi görebilirsiniz. Tam orta noktasında düzgün bir manyetik alan e, ve dışında diğerlerin dışında manyetik alanın değiştiğini değiştiğini görebilirsiniz. Dolayısıyla e, biz selenoidin e, daha çok tam orta noktasındaki manyetik alanla ilgileneceğiz. Mesela böyle bir çub, e, demir çubuğa sarım yaptığımızda bir bobin selenoid oluyor. E, bu selenoidin e, hangi yönde bir manyetik alan manyetik alanın hangi yönde olduğunu bulmak için sağ el kuralını uygulayabiliriz. E, buna göre işte dört parmağımız e, selenoidin üzerinden geçen akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuzda baş parmağımız N'in yönünü verir. Yani bu selenoid aslında bir mıknatıs gibi davranıyor. Yani baş parmağımız dört parmak akımın yönünü gösterecek şekilde selenoidi kavra. Baş parmağımız N kutbunu, diğer kısımda S kutuplu bir mıknatısa dönmüş olur. Selenoidimiz bir mıknatıs, düz bir mıknatıs şeklinde e, düşünebilir selenoidi. Evet, burada e, işte selenoidin normal mıknatıs mantığına uyduğunu göstermek için birkaç çizimler verilmiştir. İşte selenoidin üst kısmı, alt kısmı tabii ki birbirine ters yönde bir e, akım geçiyor. Yani üstü mesela düşünürseniz sayfa düzleminden içeri ise alta geldiğinde sayfa düzleminden dışarı olacak veya tam tersi. Dolayısıyla burada e, sadece selenoidin orta kısmında merkezde manyetik alan şiddeti veya mıknatısı düzgün olduğunu, geri kalan kısımlarda ve dışarıda da sıfır olduğunu, e, sıfıra yakın olduğunu, e, dolayısıyla sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Şimdi A, selenoid içindeki manyetik alanın şiddetini bulmak için Amper kanununu yine uyguladığımızda e, küçük bir işte ideal bir selenoid deyince biz bunun e, ideal demek işte su, e, yüzeyde çok küçük akım ve zayıf bir dış alan vardır. İşte karşılıklı sarımlar alanı zayıflatır ve bu sıfır olarak alınabilir. İdeal sonsuz işte tam merkezinde manyetik alanın düzgün olduğunu varsaydığımız e, selenoid veya bobin diyelim. Buradan bir işte bir yüzey seçtiğimizde e, hem giren hem çıkan olduğu için burada toplam e, şeyimiz e, Buraya uyguladığımızda işte Amper yasasını diyelim. Buradan fazla uzatmayalım. Selenoidin merkezindeki manyetik alanın şiddetinin e, tabii ki sarım sayısı birim L uzunluk olduğu için birim uzunluğa düşen sarım, sarım sayısına küçük n dersek mu sıfır N i'ye eşit olmuş oluyor. Yani e, selenoidin merkezi manyetik alan şiddeti N küçük n dediğimiz N bölü R birim uzunluğa düşen sarım sayısı e, olduğu için sarım sayısı birim uzunluğa sarım sayısı, dikkat edin mu sıfır zaten sabit sayı, I da akım şiddeti. Bu şekilde akım şiddetiyle e, birim uzunluğa düşen sarım sayısıyla ve manyetik e, geçirgenlikle bu selenoidin merkezdeki manyetik alan şiddeti de değişmiş, doğru olarak doğru orantılı olacak, olacak şekilde değiştiğini söyleyebiliriz. Evet, e, şimdi gelelim bu şekilde e, Amper yasasını işte bir toroid için bir de selenoid için uyguladık ve toroid ve selenoidin merkezlerindeki manyetik alanın neye bağlı olduğundan bahsettik. Bundan sonraki dersimizde ise manyetik akı ve manyetizma için Gauss yasasından bahsedilecektir. Herkese iyi günler.